Selam millet, ben By EXtpath. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda kardeşimle beraber Nerf kutu açılışı yapıyoruz. Yeni aldığım Nerf kutu açılışını yapacağız. Yani böyle videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı ve yorum yapmayı. Videoya geçelim. Arkadaşlar, Nerf RUKKUS ICS-8 adlı silah kutu açılışını yapıyoruz. Kutuyu açalım. 8 tane mermi çıkıyor içinden. Silahla koyma kapasitesi biraz ilginç duruyor. Biraz da böyle koyacağım. Bunun güzel bir özelliği bence arkadaşlar. Mermileri böyle teker teker koyacağımıza 8 tanesini aynı anda koyuyoruz. O teker teker gidiyor. Bu özelliği güzel bence arkadaşlar. Teker teker koyacağımızda 8 tanesini aynı anda koyup öyle gitmesi bence güzel. Hoşuma gitti. Silahı gene göstereyim. Silah böyle. Arkadaşlar, Nerf Rukkus'u tanıtıyorum. Şurada gördüğünüz gibi 8 dart kapasitesi var. Şuradan silahı çekip böyle işaret aldığımız zaman sıkıyor. Şurada da sıkma yeri var. Sıkma yeri. Arkadaşlar, taşıması biraz hafif, yani güzelce taşınıyor. Silah güzel, şık duruyor. Nerf RUKKUS dediğim gibi modeli. Şurada bir yerde görebilirsiniz fiyatını. Şimdi testine geçelim. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı
Ve abone olmayı unutmayın.
ve yorum yapmayı da. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.